Gece boyunca yağan kar çocukları çok mutlu etmiş. Çocuklar o sabah erken kalkmışlar. Akşama kadar karda eğlenmişler. Kardan adam yapmışlar. Kar topu oynamışlar. Anne!
Efendim.
Anne, şimdi bir deney yapalım mı seninle birlikte?
Efendim. Yapalım. Nasıl bir deney?
Köpük deneyi gibi bir şey yapabiliriz.
Bununla ilgili bir düşüneyim bakayım. Ne olabilir? Tamam, buldum. Aklıma bir fikir geldi. Ben malzemeleri hazırlayıp getireyim, tamam mı?
Hı hı. Akşam olunca evlerine gitmişler. Kardan adam ve kar topu yalnız kalmışlar. Kar topu sessiz geldi mi?
Malzemelerimiz hazır.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Bunu nereye koyayım?
Benim bunun için bir çoraba ihtiyacım var.
Ben biliyorum. Hemen ben getireyim.
Masa örtüsünü de al, götür.
Geldim.
Getir bakalım.
İşte çoraplar burada.
Bunun için sıvı sabuna, el sabununa ihtiyacımız var. Sıvı el sabununa.
Tamam. Ben dökeyim.
Pet şişelerine ve gliserine ihtiyacımız var.
Hı hı.
Ve su.
Su, bir de su.
Evet.
Sen kaşığı tut, ben dökeyim biraz.
Tamam, hadi dök bakalım. Şöyle çevirelim.
Ah! Tamam.
Gelmedi daha.
Ay gel.
Evet.
Hı.
Birazcık daha dökelim. Bu bir.
Hı hı.
Bu iki olsun. Ve üç.
3. Ama daha olmadı.
Dolu dolu 3 yemek kaşığı sıvı sabun.
Hı hı. Bu burada dursun. Artık buna şöyle koyalım bence.
Birazcık da su dökelim.
Hı hı.
Döker misin?
Hı hı. Bir.
Biraz yeterli, tamam.
Tamam.
Şimdi gliserin dökelim.
Bir dökemedim.
Tamam.
Burada ucunda şey varmış.
Ucunda tamam. Ucunda bir kapağı daha varmış.
Olmuyor.
Bakalım.
Anne sen yap, olmadı.
Şimdi biraz sert. O yüzden gücün yetmemiş olabilir.
<laughs> Çok güzel oluyor.
Evet, şimdi karıştıracağız. Sen karıştır istersen.
Hı hı.
Tamam, bu kadar yeterli. Şöyle karıştırmaya devam et. İyice karıştıralım.
Hı hı, İyice karıştırıyorum.
Ne kadar çok karıştırırsak daha çabuk köpürebilir.
Evet.
Tamam. Bunu sen al.
Hı hı.
Bunu da ben alayım. Bu çorabı da al. Şunu şöyle kenara koyabiliriz.
Böyle geçeceğiz mi bunu?
Evet, geçireceğiz şöyle.
Nasıl? Ha, tamam.
Kayıyor mu?
Hı hı.
Yardım edeyim mi?
Yok.
Yardım ister misin?
Gerek yok. Şimdi şunu şöyle yaparsam olur herhalde. Ay yapamadım.
İstersen tutayım ben sana.
Hı hı. Tut sen.
Çünkü kayıyor. Evet. Güzel oluyor. Şöyle.
Şöyle. Ay.
Bu tarafını da. Şurayı açalım biraz. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz? Ha, buradan üflüyor muyuz?
Şöyle. Evet. <laughs> Şöyle batırıyoruz. Biraz, birkaç kere. Bakalım olacak mı arkadaşlar?
Bir, iki. Buraya yap. Annem niye olmadı?
Bak oldu benimki. Daha kuvvetli. Birazcık daha batır istersen.
Aa, oldu.
Bak. <laughs> Şöyle biraz daha batırayım. Bak oldu, gördün mü? Göster.
Aa.
Şöyle çekelim kenara. Oo, kocaman. Benimkini geçmiş. <laughs> Nefesin kuvvetli olması gerekiyor.
Aa, çok güzel oldu.
Seninki benimkini geçti.
Evet, şuna bakın arkadaşlar bir de benimkine.
Biraz daha batıralım.
Hı.
Öyle. Oo, sen başarılı oldun. <laughs> Kocaman ne bu ya? Kocaman bir şekil o. Çok güzel. Oo, benimki de iyi oldu.
Ama seninkinin yanında benimki dev oldu.
Seninki dev gibi oldu. Ne bu ya? <laughs> Kaşık düştü.
Kayıp.
<laughs> Neye benzedi bu ya?
Bilmiyorum. Kar gibi de oldu.
Oo, çok güzel oldu. Benim çorabım biraz aşağı doğru indiği için küçük oldu.
Bak.
Oo, dev gibi oldu seninki. Dev.
Aa, çok güzel.
<laughs>
Elimi içine batırdım. Ay, çok güzel. Neyse.
Parlak oldu. İstersen şekil yapabilirsin.
Evet.
İsminin baş harfini yapabilirsin.
Dur. Olmuyor, takıldı. Yeri burada. Aa, elim. Aa,
Kocaman oldu seninki.
aa, çok güzeller. Ay, çok güzel.
Her taraf köpük oldu. Aysima, Aysima bak.
Ay.
Şimdi şekil yapalım mı? Ne yapalım?
Sen kendin.
Ne yapalım? Gel bakalım.
Ay, çok güzel.
<laughs>
Ama çok eğlenceli oluyor.
Evet. Hadi bakalım bir daha son kez bir kere daha.
Dur.
Hadi bir. Buraya ama.
Nereye?
Masanın üzerine. Bir, iki, üç.
Dur ben son bir kez daha yapmak istiyorum anne.
Oo maşallah seninki çok güzel oldu. <laughs> Şimdi kim temizleyecek buraları?
Dur. Ben bilmiyorum, sen temizle.
Ben temizleyeceğim.
Evet.
Hadi beraber temizleyelim. Yeter bu kadar.
Çok güzel.
<laughs>
Çok güzel banyo.
Tamam bu kadar. Yeter. Yeter bu kadar. Hadi kapatalım artık videomuzu.
Dur, dur, dur. Dur bir saniye. Dur, son bir tane daha yapayım.
Hayır yeter ama bu kadar. Çıldırdı Aysima şu anda. <laughs> Benimki olmuyor.
Bu ne ya? Al senin olmuyormuş.
<laughs> Her tarafın köpük oldu. Yeter artık. Hadi kapatıyoruz.
Niye?
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.